Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irmak. Kanalıma hoş geldiniz. BKM'den kitap alışverişi yaptık. Şimdi onunla ilgili süreci anlatacağım. Kitapları kardeşim gösterecek, ben konuşacağım çünkü o göstermek istedi. Şimdi kargodan bahsedeyim hemen önce. Kitapların çoğu hasarsız gelmiş. Kolinin altında ve üstünde baloncuklar vardı. Aldığımız kitapları göstereceğim şimdi ve hasarlarını da göstereceğim. İlk olarak Harry Potter yemek kitabı aldık. Çıktığı gibi neredeyse 2-3 gün geçince sipariş verdik. Bu arada kargo bize 2 haftada geldi. Çünkü 3 tane kitap aldık biz Popix'i. Daha önce bunları kitap sepetinden almıştık. Ama oradan gelmemişti. Yine aldık. Ve bu sefer de onlar yüzünden sipariş yine gecikti. Ve çoğu, üçü de hasarlı. Birazdan göstereceğim. Şimdi bunu göstereyim hemen. Çok almak istedik. Hemen aldım zaten. Bir sayfa gösterebiliriz. Bence sorun olmaz. Tamam. Mesela böyle yemek tarifleri var. Durdurup bakarsınız belki ona. Bunu geçelim. Çok fazla spoiler olmasın yani. Ayıp. <laughs> Hemen diğer kitaba geçelim. Evet, Popix'ler bunlar. Mesela bu böyle kirli geldi. Biz bunu sileceğiz tabii ama göstermek için silmedik. Ayrıca sayfaları da böyle kirli. Bir daha bu kitaplardan almayacağız. Çok istedik almayı. Ama iki türlü de siparişi yavaşlattı ve bu sefer de kirli geldiler.
Arkadaşlar mesela biz bu Popix'i okuduktan sonra vermeyi düşünüyoruz kütüphaneye. Belki vermeyiz ama düzelirse.
Evet, kirli gelmesi biraz kötü oldu ama bunun BKM ile alakası olduğunu düşünmüyorum.
Arkadaşlar Deniz'in Sihirli Dalgaları benim kanalımın adı.
Bu da diğer kitap. Bunun da boyunun diğerlerinin gibi olması gerekiyordu. Yanlış basmışlar ama içinde hiçbir sorun yok.
Bakın.
Sadece boyutu farklı.
Sadece kapağı bir de yamuk ama o güzel olmuş.
Böyle içi de böyle. Bu da üçüncü kitap. Bunda çok bir hasar yok. Sadece yaprakları kalitesiz. Hemen dokununca çıktı. Bunlar kardeşimin kitapları ama ben de okuyacağım. Çikolata Kalpli Ejderha ve Ejderha Kalpli Kız. İkisi bildiğim kadarıyla seri kitaplar. Bunları göstermeyi unutmuşuz. BKM 11 tane bu ayraçtan göndermiş. Biraz yamulmuşlar ama sorun yok. Düzelir diye düşünüyorum kitapların arasında. Kardeşim de daha önce 3, 7 ve 8. Kral Şakirler vardı. Devamını da aldı. Seriyi tamamlamış oldu böylece. Belki bunları da okurum ben. Tam emin değilim.
Arkadaşlar bu benim ilk mangam. Başka bir yerden manga aldım ama onlar daha henüz gelmedi. Çünkü iki tanesinin stoğu bitmiş. Gelince onları da çekeceğim. Bu Madoka Magica'nın ikinci kitabı. Orada olmadığı için buradan aldım. İçi böyle birkaç sayfa gösterebilirim. Ayrıca ciltli. Birkaç sayfa göstereceğim. Umarım spoilerlı sayfa denk gelmez. Böyle çizimleri çok güzel. Bu animeden mangaya çevrilmiş bir manga. Normalde mangadan animeye çevriliyor. Evet, bunu da geçelim. Fazla spoiler olmasın. Bunu da mutlaka görmüşsünüzdür. Dikenlerin Büyüsü. Bildiğim kadarıyla şu an Türkiye'de tek ciltli olarak satılan tek fantastik kitap bu. Ayrıca hem dış cildi böyle göstereyim, hem de iç cildi çok güzel. Böyle kenarda ansiklopedi gibi. Sadece böyle bile koysanız kitaplıkta çok hoş durur. Ayrıcı da var bir tane. İçindeki resim de çok güzel. Ayrıcı da böyle. Arkadaşlar Beyza Alkoç'un 0 kilometre kitabını aldım. Ben de 3391 kilometre vardı ama 0 kilometreyi almadan okumak istemedim. Onu da gösterirdim fakat şu an arkadaşım da o okuyor. Kitabın ayrıcı olarak 3391 kilometreninkini göndermişler. Yanlışlık mı oldu yoksa normalde de böyle mi emin değilim. İç cildini göstereyim. Böyle. Konusundan bahsedeyim. İkisi seri zaten. Konusu biri Paris'te, biri İstanbul'da yaşayan iki kişi internetten bir ilişki kuruyor ve onların aşk hayatını okuyoruz biz de. Geçelim. Diğer kitap Var mısın? Bu kitabı çok istedim çünkü ana karakter bana benziyor yani. Bu kitabın konusu ise ana karakterimiz sadece kurgusal karakterlere aşık olabiliyor ve gerçek insanlara aşık olamayacağını düşünüyor.
Arkadaşlar bir de kitabın içinde kitap yazıyorlar. Bu konusu bana göre çok komik.
Evet. Bu dışındaki kitap, kitabın içinde yazdıkları kitap. Bu kitap da Wattpad'de yazılı diyebiliyorum. Oradan bakabilirsiniz. İlk cildi bu şekilde. Rengi biraz daha açık normalde ama telefon kamerasından daha koyu gözüküyor. Ayrıca ayracı da var bir tane. Böyle bu şekilde. Tamam. Diğer kitaba geçelim. Arkadaşlar diğer kitabımız Hekate'nin Kızları. Bu kitabı da çok istiyordum. Ekin Koç harika bir yazar. Hiç okumadım ama cidden çok güzel olduğunu düşünüyorum gördüğüm videolardan. Dış kapağı bu şekilde. İç kapağı da bu şekilde. İçini aç.
Ayracı var bir tane. Bir an göndermediler sandım. Arka kapaktan çıktı. Bu şekilde. Arkasında da yazarın kendi kurduğu alfabenin bizim dilimizdeki karşılığı var. Buradan bakarak içinden okuyacağımız yerler olacak. İçinden birkaç çizim göstereyim. Kitabın içinde bazı sayfalarda bu tarz çizimler var. Bu çizimleri de yazar kendisi çizmiş. Kitabın sonunda ise bu böyle mektup tarzı şeyler var. İçerisinde de bazı bir şeyler var, mektup gibi. Onların bazıları yazarın kendi kurduğu alfabeyle yazılmış. Mesela bunlar. Ayracın arkasından bakarak tek tek okumamız gerekiyor bunu. Konusunu tam olarak bilmesem de Harry Potter'a benzetiyorlar genelde. En çok da o yüzden merak ettim ama yazarın bu değişik yaptığı şeyler de çok ilgimi çekti. Okuyunca belki videosunu çekerim bununla. Geçelim bunu da. Bu da Beyza Alkoç'un aldığım diğer kitabı No 26. Çıktığından beri almak istiyordum. Zaten sanırım sevgilisi olması lazım. Sevgilisinin yazdığı şarkı bu kitap için. O şarkıyı çok seviyorum. Sürekli dinliyorum. Kapağı çok güzel. Eminim ki anlamlı bir kapaktır. Okuyunca anlayacağız. İç cildi bu şekilde. İçinde ayracı var. İki taraflı. Kitabın içinde ise Beyza Alkoç'un her kitabında olduğu gibi sözlerin yazdığı sayfalar var. Bunun konusunu da tam olarak bilmiyorum ama okuyunca bunun da videosunu çekerim büyük ihtimalle. Son kitabımıza geçiyoruz. Diğer kitabımıza geçtik arkadaşlar. Ben yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Bunu editle düzelteceğim. Son kitabımız aslında bu. Son kitabımız Sen, Ben ve 36 Soru. Bu kitap genel olarak anketlerden oluşuyor. İç cildi bu şekilde. Konusu bildiğim kadarıyla bir sınıfta anket yapılıyor. Aşk anketi gibi bir şey sanırım. Uyum anketi. Tam emin değilim. 36 sorudan oluşuyor. Ve kitapta bu şekilde sorular hakkındaki konuşmaları var. Cevaplar vesaire. Düzgünce yazılmış yerler de var ama çoğunluğu genellikle bu şekilde yazılmış. Diyalog şeklinde. Bunu da çok istiyordum almayı. Yani çünkü çok fazla görmüştüm ve konusu açıkçası ilgimi çekti. Çerezlik olarak okunabileceğini düşünüyorum. Okuyunca bunu da <laughs> çekerim videosunu. Bütün kitaplara aynısını dedim ama ben çekmeyi düşünüyorum. Videoyu kapatacağım. Son olarak bütün aldığım kitapları göstermek istiyorum. Burada listesi var. Buradan bakabilirsiniz. Şimdi tek tek tekrar göstereceğim. Hemen gösteriyorum. Kardeşimin Kral Şakir kitapları.
3, 7 ve 8 bizde vardı. Çikolata Kalpli Ejderha serisi ve 3 tane Popix'im. Bir tane mangam var. Bu arada bunun animesi çok güzel. İzleyebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Daha sonra da mangasını okuyabilirsiniz. Harry Potter yemek kitabı var. Bu arada bunun kapağının dokusu çok farklı. Sert kapak ayrıca. Bir yemek kitabı olarak bence gayet iyi tasarlanmış. Sayfaları da çok güzel. Mesela bu yemek nerede geçiyor onu gösteriyor. Tarifi var zaten. Bölüm bölüm ayırmışlar. İçindekiler kısmından hemen göstereyim. Böyle kategorileri var. Mesela en iyi aşçıdan yemekler olan Bayan Weasley'nin yemekleri. Bu da büyük ihtimal Hagrid ve Dobby'nin tarifleri. Cidden çok güzel bir kitap. Hele Harry Potter seviyorsanız kat kat daha çok seveceğinizi düşünüyorum. Kitabın dokusu cidden farklı bu arada. Ajandanız varsa eğer, ajandanın dokusu daha kremsi bir doku. Ondan daha farklı dokusu. Hiç kremsi değil. Kral Şakir'lere benziyor açıkçası. Bunun üzerinde çok duramamıştım ilk gösterdiğim için. O yüzden şimdi tekrar gösterdim. Neyse, devam edelim. Bunlar da benim aldığım kitaplar. Bu şekilde. 6 tane kitap almışım ben. Pardon. Manga da var. 7. Kardeşim de 11 tane almış. Bu ortak. Tabii tekrar söyleyeyim. Manga alışverişim var. Komik şeylerden aldım. Henüz gelmedi stok olmadığı için. O gelince onun da videosunu çekip yükleyeceğim. Onlarla beraber yaklaşık 13-15 tane oluyor. Evet. O kadar kitabım olmuş olacak. Onları da göstereceğim. Okudukça yorum videosu da çekerim belki. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk videom olduğu için biraz heyecanlıyım ve hızlı konuşmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Eğer videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenebilirsiniz. Olmadı.
Vallahi eğer videoyu beğendiyseniz
<laughs>
yani eğer videoyu
Evet, bu şekilde videoyu kapatıyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.